Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Çağlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure YouTuber'larını puanlıyorum. Bu kadar kişi var. Yabancı YouTuber'lar da var. İlk önce adını unuttum. Yani birazının adını unuttum. Yani bu YouTuber yani güzel, iyi, yani güzel içerikleri var. Yani S'ye koyamam ama A'ya koyarım. Neden A? Neden diye soracak olursanız, yani nasıl desem, karakteri iyi ama yani karakterinde bir sıkıntı var. Yo yo, karakterinde sıkıntı yok diyeceğimi unuttum da. Neyse. Niye A? Çünkü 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 yani böyle içerikleri nasıl para kasacağımızla ilgili. Yani para için reklam izleyebiliriz. Yani ben benim için o kadar önemli değil. Sizin için de bence o kadar önemli değildir. O kadar reklamı nasıl izleyeceğiz diye soracak olursanız, yani ben de bilmiyorum ama o zaman para kasabiliriz. Yani para kasmak gayet basit bana göre. Neyse. Ya bunun adı neydi? Neyse bak bunu da dur. Bunu da A'ya koyuyorum çünkü bak bunun shortsları var ya, shortsları. Bak bunun Super Bear Adventure shortslarında animasyonlar var. Animasyonlar ChatGPT'yi sömürmüş bildiğin. ChatGPT'ye böyle fotoğraf yaparken çok bekleniyor genelde. Bu direkt bekliyor, nasıl bekliyorsa. Ne? Bir de e, bunun e, shortslarını animasyon yaparken yani çok büyük, çok ses var. Pro Göktuğ dört yüz elli altı S, S yani güzel. Ama video videolar da güzel. Yani Super Bear Adventure edit yapıyor. İyi. Editlerini gayet beğeniyorum. Bir de arkadaşım. Oyuncu aile. Oyuncu aile. Hmm, çok kararsız kaldım. B ya B.
Niye mi? Çünkü iki tane videosu olmasına rağmen bir tane videosu var. Oğlum benden pro lan bak. Benden pro değil de yani o videosunda bir tane videosu var. Koca evin Trip Strop görevi. O Trip Strop görevini var ya. Bak. Çok kısa sürede bitirdi. Yani çok kısa ve bir salise daha geçseydi yani bir şey olacaktı. Ya nasıl bir şey olacaktı? Ya bir saniye olacaktı. Ama iki videosu olduğu için o videosundan sadece etkilendiğim için A. Yani bence A çünkü iki videosu var. Benim de az videom var ama ben en azından videoları çekiyorum. Zonix. En sevdiğim Super Bear Adventure YouTuber'ı. Yani bu güzel. Tamam, B mi ama B'ye geç ya. Niye B? Çünkü başka videolar da çekiyor. Ve videoları çoğunlukla durduruyor. Eymen oyunda A ya. Sese gel. Yani çok Super Bear Adventure videoları çekiyor da. Ama çok değil. Çok fazla değil yani. Arada sırada olduğu için C. Ya. D'ye geç ya sen. Sen D'ye geç çünkü bazen şeyli videolar da çekiyor. Böyle nasıl desem ya, adı ne? Ha, kurgu, kurgu videolar da çekiyor. S B A Book. Gel desene. S B A Book. Um, aa, E mi F mi D mi? Hangisi olmalı? Bu arada eskiden bu benim en sevdiğim YouTuber'dı. Ama Super Bear Adventure YouTuber'ıydı da artık değil. Çünkü yani önemsiz videolar çekiyor artık. Umurumda olmayan videolar.
Bu ise bazen bug'ları gösteriyor. Ama içeriklerini ben beğenmiyorum. Benlik içerik yok. Bu zaten benim benim bana göre bir olan şey. Sen hmm, E'ye geç ya. Evet arkadaşlar, bu benim sıralamamdı. Lan birine eklemeyi unuttuk lan. Ha, ekledik. Çoğunlukla saklambaç videoları çekiyor. Ama içerikleri güzel. Yani bence C. Kesinlikle C'yi hak eden bir şey. C'yi de hak ediyor. Niye? Çünkü yani boss'la boss fight'larda bot gibi oynuyor. Yani böyle dalga geçiyor. Mesela boss'larda e, animasyon ya, ya ne animasyonu, emoji koyuyor. Canlar gidiyor, bazen ölüyor ama genelde pro ama dalga geçiyor bildiğin. Yani o yüzden böyle. Bu benim sıralamamda arkadaşlar. Ee, siz de eklememi istediğiniz YouTuber'ları söyleyin. Eklerim arkadaşlar. Eklememi istediğiniz YouTuber'ları söylerseniz, yani şu Super Bear Adventure YouTuber'ı eklediğin yorumlara ben de yorumlardan eklerim. Tabi arattığım zaman görürsün. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Yani sıralama bence güzel ya.